Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle güzel bir gün batışıyla. Gün doğmuyor ki hayatımda. Okeyli eleman nereye gitti? Ve siyahi bir arkadaş vardı ama. Steps 60. Arkadaşlar bu kodu yazdığınız zaman steps yazınca çıkıyor zaten. Steps göstereyim şu physics steps. Bir tık daha zıplıyorsunuz. Yani çıkamadığınız yerlere bir tık daha rahatlıkla çıkabiliyorsunuz. Haberiniz olsun yani. Sonra bu adamlar yok fırlatmada o duvardan nasıl zıplıyor? Yok bu adamlar o yarım kare duvardan bir tık daha üstüne nasıl çıkıyor? Falan niye düşünmeyin. Olay mevzu bu. Saygılar. What?
Kaça gidecektik Ege?
Yukarıya terk edilmiş süpermarket devasanın oradaki.
Tam oradayım.
Siktir, nasıl doğdun orada? Ananı uf.
Vallahi orada doğdum. Tam olarak oradayım.
Adam ne fena vurdu lan kafama. Dur bakayım, belki ben de doğarım.
Ama burada yatak atayım şurada.
Vay, yakın doğdum. Koşa koşa gelirim herhalde. Oğlum her yerde bir ceset, her yerde bir şeyler. Aha Eoka dolu mu hiç? Allah. Aha AK sıkıyor. Şaka mısın lan? Yuh. Hey. O.
Var.
Aa, sen mi doğdun lan fışık diye bir şey. Sen misin?
Yok lan Ben değilim, ben değilim, ben ölüyüm şu an.
Arkana bak. Biri bok gibi doğdu amına koyayım elimde fışık diye ses geldi. Hey dude, what's up?
Watch out, there's SAR guys. There's SAR guys up there.
Yeah, yeah, yeah.
Ege benim ölüme gitti, orada şey bulursun.
There are one guy. He has a gun. Cebimde 10 liram var. Ne yapsam bilmiyorum. Adam var burada ya. Yani haliyle amına koyayım değil mi?
Yani.
Aha. Sen misin o? Hey good dude, what's up? Eriteyim, sonra şuradan birer sülfür toplayalım, hemen eve girelim. Bir tane metal kapı atalım.
Şurada bir tane ölü var lan, baksana ona ne var.
Hey, are you friendly? I'm not friendly. Run, run. Adam çok ya, süpermarkette hızlı yenileniyor. Adam çok olduğu zaman sunucularda loot'ta hızlı yenilenir. Her dakika yeni bir bilgi.
Teşekkürler. Teşekkürler Ege bu bilgi için.
Ben de şey getirdim, kumaş getirdim. Ne olacak?
Ben de koydum.
Ne olacak yani? Bu eve sen mi bakıyorsun sadece?
Ama ben 200 getirdim, sen 100 getirdin.
Hayır, 60. Adam geliyor. Şu kayanın arkasında. Şu bak.
Bir şey diyeceğim, adam ikisi geldi. Bende şey yok.
Bak şu. Ne yok?
Taş var mı?
Aa, ok bitiyor amına koyayım, yürü gidelim.
İşte bende de yok ok. Ne oldu, yedin abi.
Kuzen arkamdan gel. Bir dead. Düştüm ben. Kestin onu. O da sende. Vur ona. Vur ona. <laughs> Are you gay? Aha adam.
Adam, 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 adam.
İki tane. Canım az.
Arkadakine.
One hit.
Yedi. Aha düştü. Aa, diğeri de yedi.
Benden de yedi. Düştü.
Aa öldü. Helal lan sana.
Yo, nice aim.
Oy!
Oyun vardı. Aa şey. DB. Oha bu da doldu.
Hemen geleceğim. Kedi dur, kedi dur, kedi dur, kedi dur. Canım az zaten. Adam geliyor.
Ay çok yakın lan bize. Tam burada önümüzde herif.
Dur bir hit. Birini daha kestim, gelsene.
Geliyorum arkandayım. Yedi biri. Aa, o da düştü. Yarota kaldı. İçeride. Öldü.
Diğerlerini toplasana.
Bir tane kaldı. Bir tane kaldı.
Nasıl bir sürü adam kestik orada. Topla onları.
Nerede kanka? Ben onu görmedim.
Orada arkadakileri de topladım mı?
Onları topladım. Buradaki üçlüyü topladım.
Revo'yu da aldım, kaç.
PS. Öldürdüm birini. Ağaçın arkasında kaldı.
Canaz.
Öldü.
Kaç amına koyayım, adamlar geliyor.
Uzak.
Al onu kaç.
Bakın cam basamam.
Hit. Arkadan silahlı geldi. Onu oynayacağım ben.
Öldü biri kanamaya. Diğeri onu lootladı. Geri gel.
Bende o, bende o, bende o, bende o, bende o. He.
Sola bakıyorum.
Kaçıyor adam. Bir hit daha yedi.
Vuramıyorum ya. Çocuğun nereye kaçıyorsun? Burada burada.
Ha kodumu. Oy! Oy! Adam evin önüne geldi amına.
Kestim onu.
Yok o değil. Adam evin önüne geldi. Loot getirmiş bana sağ olsun. Bir dünya.
Ya gelirse yarı otolar gelir şuradan. Gelecek insan. Mesela.
Bayağı vurdum uzaktakine. 2 hit.
PS7. Arkam sıkıyor. Dağdaki sıkıyor.
İçeri gir gel. Açtım kapıyı.
Dağdan da sıktı lan.
Evet fark ettim. HS body düştü.
Ben de
He hit. Hit. Gel oynayalım.
canım kalmadı hiç. Dur geliyor.
Karakol tepesine çıkıp beni de koruyabilirsin.
Okey öyle yapacağım.
Yakın sıkıyordu, onu kestim.
Sana geleceğim. Bu sıkıyor bana.
Ölme.
Öldüm. Başladım.
Kestim.
Ben süpermarket oynuyorum.
Canım çok az. Abi silah nerede senin? Ha, almışım.
Kesecektim önümdeki adamı. Süpermarketten sıktı ya. Bak iki tane adam var. Biri süpermarkette, biri bizim evin orada.
Kaçıyorum ben. Kumaşla gömeceğim hatta şunları şuraya.
Sana bakıyorlar bu arada. Yani yatak süresine girdim.
Gömdüm ben itemleri.
Okey.
Baltalar elimizde, biz gideriz ormana, hey ormana.
Alo.
Hı?
Geldim.
Okey.
Yarım saat daha var kanka, sonra kaçarım. Ondan kestim ama öldüm. Kim kesti beni? Bir kişi daha var.
Dur, burada mı?
Benim gibi oynuyor.
Üstüm dolu, bir tık aşağı gidiyorum ben. Vurdum 2-3 hit. Rare gem.
Siyah mıydı bizim skin?
Kaç.
Ben başka birinin yarı vurdum ha.
Ve arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. İnşallah. O tek kapılı ev ya. Şunlara gidip bir molotof atayım ben, yoksa bunlar kapıma falan pusacaklar.
Maşallah. Dünya kadar taşım var, malzemem var, hala bir kare evde yaşıyorum kanka, kusura bakma yani, otur da ağla, bir şey diyemeyeceğim şimdi sana. Bakalım bizim için nelerim var. Şımarma sıra sana da gelir. Yakarım çatını. Şurayı da bitireyim, sana geleceğim zaten. Bekle, senin için de geleceğim, bekle.
Maşallah.
Redman. Kanka evin nerede acaba ya? Ya minikopterin peşinden kim koşarken amına koyayım gittiği yöne doğru. Sağa gidiyorum sağa koşuyor. Düz gidiyorum düze koşuyor. Abi buraya nasıl vuracağım ben? Arkadaşlar diyeceksin şimdi sen salak mısın? Niye holo varken aha bunu kullanıyorsun? Bilmiyorum, bu daha bir hissiyat olarak bana rahat gelmeye başladı. Holo'nun ortasındaki kırmızılık var ya, sarsılıyor böyle sıkınca. O benim çok dikkatimi dağıtmaya başladı son zamanlarda. Hani şey gibi düşünün. Valorant'ta crosshair değiştirmek gibi düşünün. Bazen cross size çok iyi gelir ama bir zaman sonra hassasiyet size kötü gelmeye başlar ya. Hissiyatı pardon. Aynı o şekil. Holo tabii ki de daha iyi. Ama hissiyatı kötü geldiği için bunun hiçbir özelliği olmamasını eşitliyor, dengeliyor. O yüzden bununla takılıyorum. Bununla dümdüz sıkıyormuşum gibi hissediyorum yani mermiler. Arada öyle dönemsel bir şeye giriyorum.
Bizim elemanın taş duvarına bir atayım bakayım ya 10 tane. Beni duy ne olur, dön bana dön ne olur. Aşk dediğin elbet bir yol bulur. Aha şu yeni. Şunu da raidlemiştim, bir metal kapı atmış. O kadar.
Herif pembe pembe bir şeylerle geziyor ya. This is your base. Come. I will give you my base. Come, come, come. See you dude. Good game. Base'de adama verdik. Oynasın takılsın. Ben yeterince oynadım, canım sıkıldı. Arkadaşlar hoşunuza gittiyse video işte like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Discord adresim var. Dilerseniz Discord adresime de gelebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa, danışmak istediğiniz, sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa Discord üzerinden bana ulaşabilirsiniz ve bütün ayarlarım, her şeyim Discord üzerinde mevcut. Öyle. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.